Merhaba arkadaşlar, ben Sadık Öner. Pamukkale Üniversitesi Çardak Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisi. Bugün elektriksel büyüklükler, temel, temel kavramlar ve hesaplamaları konuşacağız. Elektriksel büyüklükler elektrik devrelerinin temel taşlarıdır ve gerilim, akım, direnç gibi kavramları içerir. Bu sunumda elektrik alanında en temel kavramların yanı sıra bu büyüklüklerin nasıl hesaplandığını öğreneceğiz. Elektriksel güç ve enerji hesaplamaları da devre tasarımı ve analizi için kritik öneme sahiptir. Amacımız elektro, elektrik devrelerinin işleyişini daha iyi anlamak ve temel formüllere pratik uygulamalar yaparak bu bilgileri günlük hayatta ve mühendislikte kullanabilmektir. Bu yolculukta elektriksel büyüklüklerin doğasını ve bağlantılarını detaylı şekilde keşfedeceğiz. Elektriksel yük ve akım. Elektriksel yük. Elektrik yükü atomun yapısından kaynaklanan temel bir özelliktir ve Coulomb birimi ile ölçülür. Pozitif veya negatif olabilir. Elektrik akımı elektronların hareket <clears throat> elektronların hareketiyle oluşan akım amper cinsinden ifade edilir ve bir amper saniyede bir Coulomb yükün geçişidir. Uygulamalı örnek olarak baktığımızda örneğin bir iletken beş saniyede on Coulomb yük geçiyorsa akım iki amper olarak hesaplanır. Bu temel ilişki gerçek devrelerde sıkça kullanılır. Gerilim. Gerilim iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel farkını ifade eder ve volt cinsinden ölçülür. Görevi elektrik yüklerini hareket ettiren itici güçtür ve enerji aktarımının temel kaynağıdır. Temel ifadesi bir volt bir Coulomb yük başına bir joule enerji demektir. Örnek olarak on iki voltluk bir batarya her Coulomb yük için on iki joule enerji sağlar. Direnç, elektrik akımına karşı iletkenin gösterdiği zorluktur. Ölçü birimi ohm'dur. Faktörleri: direnç malzemenin özelliklerine ve sıcaklığa bağlı değişir. Bu nedenle devre performansı etkilenebilir. Ohm kanunu, gerilim, akım ve direnç arasındaki ilişki gerilim eşittir akım çarpı direnç formülüyle ifade edilir. Örneğin on ohm direncin üzerinden iki amper geçerse gerilim yirmi volttur. Ohm kanunu ve uygulamaları. Ohm kanunun formülü gerilim eşittir akım çarpı direnç. Elektrik devresinde akım, gerilim ve direnç hesaplama temelini oluşturur. Akımın direnç üzerindeki etkisi, direnç arttığında akım düşer. Sabit gerilimde akımın dirençle ters orantılı olduğu görülür. Direnç arttıkça akım düşer, direnç azaldıkça da akım yükselir. Hesaplama örneği beş voltluk bir kaynak ve yüz ohm direnç varsa akım <clears throat> akım eşittir gerilim bölü direnç. Yani burada örnek vermiş bize beş bölü yüz eşittir sıfır nokta sıfır beş amper, yani elli miliamper olur diye. Elektriksel güç, güç tanımı bir devrede harcanan veya üretilen enerji miktarıdır ve watt birimiyle ifade edilir. Formülü güç eşittir gerilim çarpı akım.
Ee, güç eşittir akım üstü iki çarpı direnç. Akımın karesiyle direnç. Bir formülü daha var. Güç eşittir gerilimin karesi bölü direnç. Örnek olarak iki yüz yirmi volt ve beş amper akım çeken bir cihazın gücü bin yüz watt olarak hesaplanmıştır. Enerji tanımı, elektriksel enerji. Belirli bir zaman diliminde harcanan veya üretilen toplam elektrik enerjisidir. Genellikle joule veya kilowatt saat ile ölçülür. Enerjinin formülü enerji eşittir güç çarpı zaman olarak hesaplanır. Bu sayede tüketim ve üretim analiz edilebilir. Örneğin yüz watt gücündeki bir lamba on saat yanarsa harcanan enerji <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. yüz watt gücündeki bir lamba on saat yanarsa harcanan enerji bir kilowatt olur. Yani günlük elektrik faturalarında önemli bir bileşendir. Seri ve paralel devreler. Seri devre akım sabittir. Gerilim bileşenler arasında bölünür ve toplam direnç artar. Formülü ise R toplam eşittir R bir artı R iki artı R üç. Yani formülü R toplam. Örneğin on ohm ve yirmi ohm dirençlerin toplamı otuz ohm olur. Paralel devrede gerilim sabittir, akım parçalanır ve toplam direnç azalır. Formülü ise bir bölü R toplam. Örnek aynı dirençler paralel bağlıysa toplam direnç altı nokta altmış yedi ohm olarak hesaplanır. Elektrik güvenliği, yüksek gerilimden kaçınma. Elektrik çarpmasının e, önlem, önlenmesi için izolasyon ve dikkatli çalışmak zorunludur. Topraklama ve sigorta. Elektrik tesisat, e, tesisatında güvenilirliği sağlamak için topraklama ve sigorta sistemleri kullanılır. Acil durumda neler yapılır? Elektrik çarpması durumunda panik yapmak yerine hemen yetkili sa- sağlık ekiplerine haber vermek önemlidir. Yetkili kişilerle çalışma. Elektrik tesisatı işlemleri mutlaka eğitimli ve lisanslı kişilerce yapılmalıdır. Aksi halde tehlike yaratabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.